Evet, XML dokümanların görselleştirmesi. Tabii XML bir veri ortaya çıkınca bunu da web sayfalarında görsel hale dönüştürebilir miyiz diye düşünüyorlar. Ve arkadaşlar bazı standartlar ortaya çıkartıyorlar. Bunlardan bir tanesi Extensible Style Sheet Language Transformation olayı. Ve şimdi buna bakacağız. Ardından CSS'lerimizi de kullanabiliyoruz. CSS'i de kullanmaya bakacağız. Ve bir XML dokümanı arkadaşlar görselleştirilmiş halini tarayıcıda görüntüleyeceğiz. Şimdi bunu yapacağız. Bunu yaparken şöyle bir şey de var arkadaşlar. Çok eski tarayıcı yine kullanmayın. Desteklemeyebilir. Ama günümüzdeki güncel tarayıcıların hepsi destekliyor. Örneğin ben burada arkadaşlar Merkez Bankası XML yazacağım. Hatırladığım kadarıyla Merkez Bankası web sayfasındaki arkadaşlar kurları bu şekilde paylaşıyor. Bakın diyeceksiniz bu bir web sayfası diyeceksiniz. Hayır arkadaşlar, ben de diyeceğim ki bu bir XML dosya. Peki bu bir XML dosya tamam da hiç baktığımız, daha önce gördüğümüz XML dosyalara benzemiyor. Örneğin siz bize demiştiniz ki işte XML bir dosyada etiketler olur. Ben bu etiketleri göremiyorum burada. Evet arkadaşlar, çünkü bu bir görsellikle birleştirilmiş bir XML dosya. Bunun bir görselliği var. Kaynağı görüntüleyelim. Şurada arkadaşlar dikkat ettiyseniz şurası tümü görüyorsunuz. XML bir dosya. Burada arkadaşlar currency'ler var. İşte onların bakın cross order, işte code, currency code gibi attribute'ları var. Burada arkadaşlar içinde unit, isim, bazen Türkçe kullanmışık, currency name ve diğer bilgileri var arkadaşlar. Alış, satış, banka alış satış gibi, forex alış satış gibi benim de bilmediğim özellikler var. Ama arkadaşlar dikkat ettiyseniz dosya bize bir şeyler anlatıyor. İşte arkadaşlar bir web uygulamacısı alıp bu dolar kurlarını web sayfasında örneğin dolarla bir satış yapıyorsa bunları kullanabilir. Ve bunları kullanırken de örneğin bir table'a göre daha az sorun yaşar arkadaşlar. Table'da örneğin dediniz ki atıyorum Euro'yu çekmek için dördüncü row'a git, yani dördüncü satıra git. Oradan da üçüncü kolondan atıyorum dördüncü kolonu seç. Ya tamam, seçtik. İleride Euro eğer bir alt satıra kayarsa ne olur? Arkadaşlar siz istediğiniz veriye ulaşamazsınız. Ama arkadaşlar buradaki özellikler üzerinden istediğiniz para birimine yeri değişse dahi ulaşabilme şansınız var. Örneğin doları 3 alta gönderdiniz arkadaşlar. Yine şuradaki currency code'dan ulaşabilirsiniz.
Burada başka neler var? Tarih date diye arkadaşlar bir root var. Root'umuz da tarih, date ve bülten no gibi bilgileri içeriyor. Burada arkadaşlar dikkatinizi çekeceğim bir nokta var. Şurası. İşte bugün görselleştirme konusunda değineceğimiz nokta burası arkadaşlar. Burada bir arkadaşlar dosya var. Bakın XSL dosyası. Bu dosyayı arkadaşlar style sheet olarak kullanıyor. Nedir bu dosya? Gelin bakalım. Şunu yapacağız arkadaşlar. Bakın href deyip direkt yol verdiğine göre bizim ulaşmak istediğimiz dosya arkadaşlar şurada. Kurlar slash isokur nokta xsl. Bakalım. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir farklı XML belge var. Fakat bu belge arkadaşlar, aşağı doğru gelelim. Klasik table etiketi, div etiketi gibi etiketlerden oluşuyor. Tabii diyeceksiniz ki hocam ben burada tamam oluşuyor ama ben veriyi görmüyorum. Bu veri nereden geliyor? Arkadaşlar verinin geldiği yerde sizin şuradaki arkadaşlar, geriye gidelim. Burası değil. Şurası. Bu XML dosya arkadaşlar. Bu XML dosyadaki verileri kullanıyor. Ve onu da bu görselleştirmeyle arkadaşlar görsel duruma getiriyor. Peki burada ne gibi kodlar var? Onlara bir bakalım arkadaşlar. Burada dikkatinizi çekerim arkadaşlar. Tarih, date, currency'leri al diyorsunuz. Bir seçim işlemi var burada. Ardından da arkadaşlar if şu durum varsa, if şu durum varsa şunları yap. Bir tane td etiketi aç. Şunları yaz. Arka plan rengini şu yap gibi kodlar arkadaşlar. Bakın unit birimi, para birimi ve arkadaşlar bu şekilde çekiyorsunuz. Hatta bir formatı da var. Bakın değerlerin formatı da var. Ve bunlar arkadaşlar bir for each'le tüm XML dosyayı dolaşıyorsunuz arkadaşlar. Diyeceksiniz hocam bu bir programlama diline de benziyor. Evet arkadaşlar, XSL bir programlama diline de benzer. If kullanabilirsiniz. For each ile döngü oluşturabilirsiniz. Yani for each ile oluşturduğu döngü şu aslında. Şuradaki arkadaşlar currency'leri teker teker dolaşıyor. Birinciyi, ikinciyi, üçüncüyü. Ve ardından içindeki değerleri çekip arkadaşlar ekranda gösteriyor. Tabii burada iki bölüm var, iki tablo var arkadaşlar. Birinci tablo bunları çekiyor. İkinci tablo da varmış. Ona bakalım şuradan. O da şu tablo arkadaşlar. Çapraz kurlar tablosu. Bir tane de ufak bir bilgi için tablo var arkadaşlar. Yani 3 tane farklı tablo üretilmiş durumda. Büyük ihtimalle bizim XML dosyamızda da arkadaşlar böyledir. Currency'ler var. Bakın bu şekilde.
Burada arkadaşlar çekme hakkı gibi bakın başka şeyler de var. Şimdi tekrar konumuza dönelim. Burada da örnek var mı ona bakayım. Daha anlaşılır olsun diye. Dikkat edeceğimiz noktalara bakalım. Başta arkadaşlar şunu gördük. Bir style sheet tanımladık. Bir XSL etiketleriyle arkadaşlar bir yapı tanımladık. Bunun ayrıntısına girmiyorum. Size bırakıyorum. Şimdi arkadaşlar burada XSL dediğimiz genişletilmiş bir biçimlendirme dili ailesinde arkadaşlar olarak geçen XML verilere ulaşmak için ve ulaştığında başka şekillere dönüştürme için kullanılan arkadaşlar bir yine dil var. Dediğim gibi bunları tam böyle markup, programlama dili diyemiyoruz arkadaşlar. Ama şunu da size söyleyeyim. XSL arkadaşlar ve markup diliyle programlama dili arasında bir şeydir. Çünkü if, for gibi, for each gibi yapıları kullanabildiğimizi gördük. Burada arkadaşlar XSLT'ye bir de bakalım. XML tabanlı dosyalar arkadaşlar XML dokümanlara dönüştürmek için kullanılan bir dil arkadaşlar. Yani ne yapacağız? XML dokümanı dönüştürmek istiyoruz. Burada görsellik çok önemli. Bunun için arkadaşlar bir XSL dosyası bakın yapıyoruz. Bakın burada bir XSL dosyası görüyorsunuz. Demişim ki breakfast'ta git food'ları al. Kaç tane food varsa arkadaşlar geldi. Ardından bakın burada bir div etiketi açmışım. Burada arkadaşlar bir span açmışım. Name bilgisini buraya yazmışım. Ardından price bilgisini buraya yazmışım. Ardından ikinci bir div etiketi açmışım. Oraya da description'ı yazmışım. Artık kalori bilgisini yazmışım. Ve arkadaşlar div'i kapattıktan sonra dikkatinizi çekerim. For each devam etmiş. Şu for each neyin arkadaşlar? Şunun for each. Bu şekilde arkadaşlar birinci satır, ikinci satır, üçüncü satır hepsi oluşuyor. Yani birden fazla div etiketi oluşturmuş oluyorsunuz. Tabi bunu bağlarken de şuna dikkat ediyoruz arkadaşlar. XML dosyamızın başına geliyoruz. Şu şekilde yol bilgisini veriyoruz. Ve bir style sheet olduğunu söylüyoruz arkadaşlar. Ardından bunlar artık görselleştirilmiş oluyor browser'da arkadaşlar.
Şimdi aramızda web programlama ile ilgilenen arkadaşlar varsa hocam ben CSS ile XML'in beraber kullanıldığını görmedim diyenler olmuş olabilir. Evet arkadaşlar, bu yapı çok fazla kullanılmıyor. Öncelikle size onu söyleyeyim. Tabi veriyi paylaşan yerler, örneğin Merkez Bankası gibi XML veri paylaşan yerler arkadaşlar bu yapıyı görselleştirmek için kullanabiliyorlar. Ama genelde web sayfalarında arkadaşlar table etiketi kullanılır ve CSS kullanılır. Veri de JSON formatında gelebilir. Onu size söyleyeyim. Şu anda arkadaşlar en çok kullanılan format veri transferi olayında JSON formatıdır. Bakın JSON'ı hep gösteriyoruz ama burada da göstereyim. JSON arkadaşlar, peki example deyip bir örnek bulsam. JSON verisi şöyle bir veri arkadaşlar. Yine key'ler var, anahtarlar var. Bir de altında tabii ki arkadaşlar value'lar var. Ama örneğin şuradaki arkadaşlar anahtarın içinde title var. Title'ın içinde arkadaşlar bakın title'ın ismini yazmışım. Ardından şöyle bir etiket daha açmışım altına. Şunu yazmışım. İç içe etiketler açabiliyorsunuz. Ama arkadaşlar etiketlerin kapanışı yok. Sadece iki nokta üst üste key value ilişkisinden oluşuyor. Bakın key value ilişkisinden oluşuyor. Ve altına da arkadaşlar istediğiniz kadar yeni objeler açabiliyorsunuz. Bu açıdan esnek bir yapıya sahip arkadaşlar. Ve günümüzde de veri taşınırken en çok kullanılan yapı bu arkadaşlar. Ama bunun da şöyle bir olayı da var arkadaşlar. Bakın burada zaten diyor. Bakın şu reprezentasyonu diyor. Eğer XML'de olsaydınız şöyle yapardınız. Diğer taraftan arkadaşlar bir yine JSON XML görüyorsunuz. Arkadaşlar genelde tercih edilen yapı dediğim gibi JSON, çünkü tekrar yok arkadaşlar veride. Veri taşımak için daha uygun bir yapı. O yüzden XML pek kullanılmadı. Her ne kadar arkasında W3 konsorsiyum olsa da arkadaşlar, bu arada JSON'ın arkasında o yok. Bu standartlaştı diyebilirim arkadaşlar. O yüzden de XML'i dediğim gibi çok yerde göremezsiniz ve bu konuları da arkadaşlar sadece bakın burada işledik, bitti. Belki de web uygulaması geliştirirken bunu kullanmayacaksınız hiç. Ama unutmayın arkadaşlar, başkalarıyla bir veri paylaşacaksanız aklınıza şu gelsin. Örneğin XML bir dosyanız var. XSL kullanarak arkadaşlar ben bunu görselleştirebilirim. Bunu unutmayın arkadaşlar.